Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhabalar, ben Fransızca eğitmeni Uluhan Aral. Bugün sizlere Fransızca zor mudur sorusunun cevabını vereceğim. Bir dili zor yapan aslında o dili bizim nasıl gördüğümüzdür. Sadece Fransızca değil, hangi dil olursa olsun. Eğer ki siz bir dili zor olarak kabul ederseniz öğrenmeniz çok zor olacaktır. Öncelikle olaya buradan bakalım. Fransızca'da en çok zorlanacağınız şeyi size söyleyeyim. Telaffuz olacaktır. Ve telaffuz yapmanız gereken en son şeydir. Öncelikle gramerini öğreneceksiniz. Sonrasında okuduğunuzu anlamayı, duyduğunuzu anlamayı, duyduğunuzu birebir yazıya geçirmeyi, konuşmayı ve bunlar bittikten sonra telaffuza geçeceksiniz. Telaffuz en son gelecektir. Hatta bunu yapmasanız bile olur. Çünkü Fransa'da düzgün telaffuzla Fransızca konuşan insanı zaten çok zor bulursunuz. Ancak Paris'in ortasında yaşayacak ve yıllardır sadece Fransızca konuşan kişilerde bunu görebilirsiniz. İngiltere'de bir dil bilimi enstitüsünde yapılan araştırmaya göre dillerin öğrenilme, konuşulma, öğrenme kaynakları, özgeçmişiyle alakalı bir sıralama yapılıyor ve dünyanın en zor dilleri ortaya çıkıyor. Sizce bu diller arasında Fransızca var mı? Birinci sırada Fince var, Macarca. İkinci sırada Mandarin Çincesi var ve üçüncü sıradaki dili siz tahmin edin. Üçüncü sırada Türkçe var. Söyleyeceğim o ki sizler Türkçe konuşuyorsunuz. Dünyanın en zengin dillerinden birisini konuşuyorsunuz. Ve sizin Fransızca öğrenmeniz diğer dilleri konuşan insanlara göre çok daha kolay olacaktır. Ayrıca Fransızcayı çok zor bir dil olarak kabul etmeyin. Eğer ki ağaca çıkmak istiyorsanız yıldızları hedef alın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.